Herkese merhabalar. Coldwell Banker Plus Gayrimenkul olarak 2014 yılından beri Karşıyaka ve Mavişehir bölgesinde emlak sektöründe hizmet vermekteyiz. Gayrimenkul danışmanlarımızın %80'i uzun yıllardır bizimle birlikte ve bugün kendisinin ilk mesleği makine mühendisliği olmasına rağmen sektör değişikliğine karar verip emlak sektörüne geçmiş. Ofisimizin açıldığı 10 yıldan beri de bizimle birlikte olan gayrimenkul danışmanımız Tolga Özcan var. Tolga Bey, 10 yıldır bizimlesiniz ve birçok başarılı işlere imza attınız. İstikrar, azim ve inanç sizin için kaçınılmaz başarıyı getirdi. Siz 10 yıldır Coldwell Banker Plus Gayrimenkul çatısı altındasınız ve çok merak ediyorum, neden Coldwell Banker Plus?
Evet Emel Hanım, çok doğru bir konuya parmak bastınız. Bu sektörde çok fazla sirkülasyon oluyor. Bana da bu konuda sorular geliyor farklı ofislerden, farklı markalardan. Neden 10 senedir oradasın, neden hala oradasın? Her şeyden önce güven çok önemli. Bunun yanında karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü, tüm bunlar birleşince 10 yıllık bir macera devam ediyor. Bunların dışında brokerımızın ve ofisimizin vizyonu, planlamaları, ileriye dönük yatırımları, teknolojiye verdiği önem, insana verdiği değer, bunlar da çok önemli. Ben de sürekli teknolojiyi kullandığım, sürekli gelişime açık olduğum için bu gelişimin içinde eğitimler de mevcut. Sürekli bir eğitim programı, sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Biliyorsunuz bu sektördeki üniversite diplomamızı da aldık. 2 senelik üniversiteyi bitirdik. Bunlar benim için çok önemli faktörler. Bu sebeplerden dolayı ofis veya marka değiştirmeyi düşünmedim. Nice 10 senelere diyelim.
10 yıldır biz de sizinle Coldwell Banker Plus Gayrimenkul çatısı altında olmaktan çok mutluyuz. Umarım daha nice başarılı işlemlere birlikte imza atarız.